Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cargo Simulator 2021 oynayacağız. Başlayalım hemen. Allah. Ya köy yolu yine. Hiç sevmiyorum bu köy yollarını ya. Şuradan bir benzin dolduralım. Benzinimiz azalmış. Allah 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 Allah. Lan gitti ya. 2300 lira döşediler bize. Lan lan. Şuradan bakalım arabaya. La insan bir yol verir ya. Bak bak. Al geç. Geç geç. İçin sızladı değil mi? 2 saat bekleyeceğim diye. Ya Mavili sen de biraz geri git ya. Vallahi çarpsam da çarpayım. Kendisinin suçu. Geriye gitmiyor. Kendisinin suçuydu. Ben ona geri git dedim, gitmedi.
Düz devam edin.
Şu retarder sesi en sevdiğim şey. Biraz hızlanalım.
Sola dönün.
Balıkesir Manisa. Allah Allah Allah. Tamam sus. Akü bitiyor akü. Sümüğümü. Arkadaşlar hayalim kanalımın ünlü bir kanal olması. Lütfen kanalıma
Sağa dönün.
çok onu bilmiyorum. Lan hadi. Alo. İlla kavga mı istiyorsunuz? Alo. Adam ölmüş ayol. Ayol ne? Pişt, az geri git. Heh, bak ayrıldın. Heh, aranıza girdim. Hadi. Oh be sonunda. Cıvrırırır cıvrırırır cıvrırırır. Sus. La sus akü yakma. Lan görüyorsun ki ben sağ şeride geçiyorum. Ne götüme götüme giriyorsun. Aha, bize para kitleyecekler. Biraz yavaşlayalım. Dur şu kamyonların yeri. Tamam. Plakamızı aldı. Şerefsiz. Döşemeli yollara girdik. Yani paralı yollara.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Gözüm daldı bir yanda. Yana kaydım. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videoları beğenin. Bay bay.